Dinlemeler zaten Türk Ceza Kanunu'nda suç olarak geçmektedir. 1 yıldan 3 yıla, kimi zaman 4 yıla kadar çıkan cezaları gerektiren suç olarak değerlendirilmektedir. Cezalar olmasına rağmen cezalar hem caydırıcı değil, hem etkin değil, hem yargı ve yürütme bu konuda üzerine düşen sorumluluklarını tam anlamıyla yerine getirmiyor. Suç işleyenin işlediği suç yanına kar kalıyor. Sadece devletin birimleri dinlemiyor. Özel örgütlenmeler, özel örgütler de insanları dinliyorlar. Kimileri şantaj niyetiyle, kimileri kendi siyasi menfaati niyetine insanları dinliyorlar, insanları izliyorlar, insanların özel hayatına karışmış oluyorlar. İnsanların ticari ilişkilerini öğrenmiş oluyorlar. İnsanların eşiyle, dostuyla olan bütün münasebetlerini bir şekilde ileride kullanmak amacıyla topluyorlar. Bu çok büyük bir silahtır ama yasa dışı bir silahtır. Bu silahı elinde bulunduran veyahut da bu silahtan tatmış olan, bu silahın kendisine verdiği menfaati tatmış olanlar bundan çabuk çabuk vazgeçecek değiller. Bunun önlenebilmesi için mutlaka ve mutlaka çok ağır cezaların gelmesi lazım. Toplumumuz paranoyak haline gelmiş. Yani her işinde, gücünde artık dinleniyorum ve yaptığım iş yarın öbür gün aleyhime kullanılır şeklinde bir duygusal bir durum içine girmiş bulunuyor. Zaten bölge insanımız açısından hep devlet bölgenin tümünü komple toptan suçlu gördüğü için insanların üzerine o çökmüş olan o suçluluk psikolojisi nedeniyle insanlar en doğal haberleşmelerini, en doğal gizli hayatlarını dahi yaşamakta sıkıntı yaşıyorlar. Bu konuda rahatsızdırlar, kendilerini hür hissetmiyorlar, özgür hissetmiyorlar. Devletin üzerine düşeni mutlaka ve mutlaka yapması lazım. Yasama organında bu suçlarla ilgili çok daha ağır ceza gerektiren yasaların çıkarılması lazım. Yine yürütme organının özellikle emniyetin bu konuda çok etkin hale getirilmesi lazım. Şimdi etkin hale getirilebilmesi için öncelikle emniyetin bu işten arındırılması lazım. Emniyet ve devletin istihbarat birimleri bu işin içinde var olduğu müddetçe, toplumu kontrol etmek istediği müddetçe, toplumun ne yapıp ne ettiğini araştırmak için çabaladığı müddetçe bu konuda etkin önlem devlet almayacaktır. Alması çünkü hesabına gelmiyor. Biz halkımızın, insanımızın güven içinde yaşamasını istiyoruz.
Rahat yaşamasını istiyoruz. Yarın başına komplo kurulma endişesinden uzak bir şekilde yaşamasını istiyoruz. HÜR DER olarak bu konularda üzerimize düşen yükümlülükleri, halkın şikayetlerini mutlaka dikkate alacağız. Bunu devletin yetkili birimlerine, yargıya götürmeye hazırız. İnsanlarımız bu konuda bize başvurabilirler. Yalnız işte bir ağaç dikmekle orman oluşmuyor. Bir çiçek açmasıyla bahar olmuyor. Biz isteriz ki toptan, toplu bir şekilde toplum bu işe tepki göstersin. Böyle küçük tepkilerle bu devlet bu işe düzgün bir yasal düzenleme getirmeyecektir. Bunun için biz elimizden geleni yapacağız. Varsa bu tür özellikle politik amaçlı dinlemelerde bunların takipçisi mutlaka olacağız. Çünkü halkın üzerinde siyaset mühendisliği yapanlara artık halkımızın cevap vermesi gerekmektedir. Halkımız bu konuda varsa şikayetleri bize de iletebilirler.